Baba geldi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Ben Kaisen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi led falan taktım. Şimdi yeni modumuz gelmiş. Güzel bir mod. Levi modu mudur nedir? Buhar cephesi falan fistan bir şeyler diyor. Modumuzu deneyeceğiz arkadaşlar. Mod birkaç gün önce geldi de ben biraz videoyu geç çektim. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar çok boş yaptık. Siz like atıp abone olurken ben videoma geçeyim. Let's go.
Bu çocuğu bekle.
Kostüme bakma oğlum. Kostüme değil bileğe bakacaksın. YKP X Ahmet benim. Hepinizi domaltacağım.
Tamam Ahmet gaza gelme.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Ya kapat şunları, ne boş yaptılar be kardeşim. Bu arada arkadaşlar hesap benim değil. Ayarlar tam bana göre değil diyebiliriz. Ama yine bakacağız, sıkıntı yok. Fazla adam var bu arada. Oğlum o etkinlik alanında bekleyen adamlar ne anlatıyordu lan? Saçma sapan bir muhabbet dönüyordu bu arada. Güzel bir yere almam lazım yoksa sıkıntı. Şu evleri alsam aslında çok iyi olacak. Bak şu ev alsak tadından yenmez. Ya paraşüt de bu kadar geç şey olmaz ki yani. Ananı. Lan! Oh. Silah. O şu üstteki şeyden ne kadar gıcık alıyorum biliyor musun? Mekayı niye aldım lan? Ya şu iki kişi ne yapıyor burada? Bir dakika. Can bas, can bas, can bas. Aa canım çok az. Teker teker gelin lan. Allah içeri git. Lan çık şu üçüncü şahıs. Ay birinci şahıs. Nerede lan bu adam?
S12 mi bu? Alırız. Bu arada arkadaşlar şu şeyi siz denediniz mi bilmiyorum ama örümcek ağını. Acayip kötü. Ya ben beğenmedim şahsen. Abi atıyorsun elinden bırakana kadar, bak elimden bırakıyorum. 5 saniye geçiyor. O sürede ölüyorsun yani, bununla adamlara kesinlikle rushlanmaz. Ben bundan önce bir maç girdim. Lan zıpladım adamlara rush attım. Onu bırakana kadar bana öldüm ya bildiğin. Ne ne ne? Ne anlatıyorsun abla? Ya şu robotu var ya, adam sanıyorum ya, saçma sapan bir şey yapmışlar ya. Sen niye almadın o mermiyi? Aha. Ben onları rushlayacağım. Elimdekini bırakacağım artık. Bastı. Baba ama baksana bak, adamlar tezgahın içine pusmuşlar, bana tezgah yapacaklar.
Tezgah lan bu.
Kolsuzum ya. Ananı. Aşağı atladı. Ne yapıyorsun lan sen orada? Sakin baba sakin. Şimdi Bak M4 lazım mı ya? Aha. Öl. Mermi de bitti, hayırlı olsun. Oo M4. Teşekkürler kardeşim, beni zor durumdan kurtardığın için. He ne diyecektim, bu ortanın lootu nereden anlıyor? Vallahi bilmiyorum ha. Lan sen ne yapıyorsun orada lan?
Altıma sıçtım. Ne oluyor abla? Tren geliyor diyor. Tren geliyor. He, trenin ortasında olması lazım değil mi loot? Tamam. O ne? Loot trenin içinde olması lazım. Öyle biliyorum. Ama çok açıktayız. Acayip açıktayız. Aynen. Atacağım artık örümcek ağını. Acayip kötü bir örümcek ağı ya. Alsam mı ben direkt? Adam var. Çuf çuf kalkıyor beyler. Allah'a emanet. E sadece loot bu muydu yani? Sadece loot buysa bak. Harbi saçma sapan bir şey yapmışlar. Adamlar geliyor. Ortası nasıl açılıyor? Vallahi bilmiyorum ya. Oo! Arkadaşlar bir diğer maçımıza geçelim. Acayip kötü öldük. Let's go. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçemedik maalesef. Çünkü daha yeni izlediğiniz görüntüler dündendi. Bir işim çıktığından dolayı maalesef ara verdik bir günlüğüne. Şimdi güzel bir şekilde maçımıza geçelim. Let's go. Şşt, o kadar emek veriyoruz, bir like atsana. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik. Güzel bir şekilde şu yerimizi tekrardan alalım. Bayağı iyi çünkü ora. Yani güzel bir silah elime verse burada rahat bir şekilde buluruz. M4 mü? Yok, silah değilmiş lan. Tamam, Uzi. Ona da razıyız. Bırak baba şu silahı ya. Al şuradan sıkarı. Abi salakça yukarıdan çıkan şey ne? Vallahi çözemedim onu.
Abi siz niye beni darlıyorsunuz lan? Niye beni darlıyorsunuz sabahtandır? Zor kurtardım kendimi ya. Yavaştan gidelim. Buradaki sandığı açmayı unutmuş sabahtandır. Hep unutuyorum ya. Tamam. Çok iyi. Acayip iyi, acayip iyi, sakiniz. Sen şurayı bana bir salsana ya. Ya bir tane M4 yok mu kimsede ya? Abla sen her bağırdığında altıma sıçıyorum. Bıkmadılar. Full bana rushlıyorlar. İnşallah oradasındır. Yine iki kişiler. Şu yan taraftakini ben çözemedim nerede olduğunu. Lan bu herhalde sabahtandır beni darlayan. No bir Yusuf. Bak üstte. Oo çok iyi.
Abi bak sabahtandır pusuyor bak. Öldüm mü lan? O modu anlamadığım şeyler var. Mesela ortanın nasıl açıldığını halen bilmiyorum diyecektim. O ne lan öyle? O iki kişi ne yapıyor orada? Dur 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 dur. Ver silahı elime. Çok teşekkür ederim. Gel, örümcek ağ var ya, Allah gönderdi yemin ediyorum. Ben sizi sanmayacağım. Yatın lan aşağı. Yatın lan. Abi böyle oyuncular var ya. Harbiden banlansın ya. Vallahi bilek olmasa sana bir şey söyleyeyim mi? Şu an ölmüştüm bu ikisine. Çünkü acayip kötü oynuyorlardı. Bu da benden size bir şov olsun arkadaşlar. Çok kilimiz olmasa bile yapıyoruz bir şeyler. Ondan çok da şekile gerek yok. Son 2'yi mi alsam ya? Ya da DBS kalsın. Son 2 bazen saçma sapan hareketler yapıyor. Tamam şimdi adam arayalım ya. Arkadaşlar böyle bir yere geldik. Vallahi hiç bilmiyorum neresi olduğunu. Kale gibi bir yer herhalde. Ya da bu filmden alınma bir yer. Bilmiyorum.
Uuu. Tanktan ne anlıyorsunuz be kardeşim? 3x verdi, çok iyisin. Vallahi benim lootum çok iyi. Lazeri de alalım. Arkadaşlar bence burası biraz Galata Kulesi'ne benzetilmiş. Yani hafif Galata Kulesi'nden andırma. Şöyle bir adam var mı diye bakıyorum. Drop var. Drop çok iyi. Adam geldi. Sen şimdi drop'a gittin. Ya Allah belanı versin ya. İki tane buggy'ler abi de. Tek buggy de değil. Bir şey daha varmış. Allah'tan rushlamadım. İyi ki ne kaçmışım. Hayır. Ya bu ne? Kaç!
Kaç artık. Hayır. Oo. Yatın lan. Üç kişi bir bok beceremediniz. Harbi salaksınız. Baba kalbim duracak. Acayip fight geçiyor. Arkadaşlar ben biraz geri çekiliyorum alana doğru. Yoksa bunlar beni sanmayacaklar gibime geldi. Bak halen bomba deniyorlar. Ya 2-3 kişilerdi. Üçünü de aldım. Kendilerini kurtardılar. Hatta o devi ölecekti maskara. Allah'a şükür bir şekilde kaçtık oradan. Güzel bir yer bulma. Atacağım artık. At artık at. Öleceğim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İlk maç güzel geçti. Orada pusan bir adamı öldüm. Arkadaşlar iyi ilerledik. Acayip iyi ilerledik. Hatta ben win almayı düşünüyordum. Allah öyle nasip etti. Adamlar ekip ekip pusuyorlardı. Ondan dolayı ortada kaldım. Taktiksel oynasaydım daha iyi olurdu da. Sağlık olsun diyelim. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Elbet bir gün win alacağım. Ya win almak kolay da işte şanssızlığımdan win alamıyorum maalesef. Şimdi arkadaşlar like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.